Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Zamanın birinde çok uzak diyarlarda Rüzgaroğlu adında bir adam yaşarmış. Rüzgaroğlu'nun beş yaşında Nuryüz adında bir oğlu ve dört yaşında Gülyüz adında bir kızı varmış. Bizim Rüzgaroğlu ava pek bir meraklıymış. Vaktinin çoğunu ormanda av peşinde geçirirmiş. Yine böyle bir günde, bir av zamanında çıka çıka karşısına bir geyik çıkmasın mı? Rüzgaroğlu ne kadar uğraştıysa da, ne kadar mücadele ettiyse de bu geyiği yakalayamamış ve geyik hızlıca uzaklaşıp kaybolmuş. Ardından ormanda bir ses duyulmuş. Ses şöyle diyormuş. Ey Rüzgaroğlu, düşün bakalım. Gençlikte zenginlik, ihtiyarlıkta fakirlik mi istersin? Yoksa gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik mi istersin? Rüzgaroğlu öylece dona kalmış, ne diyeceğini bilememiş. O gece eve dönmüş, pek onu da uyku tutmamış ama ertesi gün geyiği yakalamak için tekrardan ormanın yolunu tutmuş. Ne kadar uğraşıp çabaladıysa da geyiği yine yakalayamamış ve tekrardan aynı sesi işitmiş. Soru aynıymış. Alelacele eve dönmüş ve karısına olanları bir bir anlatmış. Karısı demiş ki, bunda düşünecek ne var bey? Yarın ormana gittiğinde sana yine aynı soruyu sorulduğunda dersin ki gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik isterim. Neyse çok uzatmayalım. Ertesi gün olmuş, bizim Rüzgaroğlu ormanın yolunu tutmuş. Geyiği yine avlayamamış ama sesi işitince hemen cevabını vermiş. Demiş ki gençlikte, gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik isterim demiş. Daha sonra av bitimi eve dönmek için yola koyulmuşlar. Karşılarına bir dere gelmiş. Tam dereden geçecekleri sırada Rüzgaroğlu'nun köpeği suya düşüp boğulmasın mı? Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Köpek orada ölüvermiş. Çok üzülmüşler ama yollarına devam etmişler. Daha sonra dinlenmek için durdukları bir anda Rüzgaroğlu'nun atı zehirli otlardan birini yiyip oracıkta ölüvermesin mi? Rüzgaroğlu çok üzülmüş, içi parçalanmış ama elden bir şey gelmiyormuş. Tekrar eve doğru yürümeye devam etmişler. Tam eve yaklaştıkları sırada komşunun çatısındaki kiremitlerden biri bizim Rüzgaroğlu'nun kalan köpeğinin kafasına düşüp de onu oracıkta devirmesin mi? Rüzgaroğlu dona kalmış, ne yapacağını şaşırmış. Kendini eve zor atmış. O gece gök kararmış, hava bozulmuş, şimşekler üzerine şimşekler çakmaya başlamış. Şimşeklerden biri de bizim Rüzgaroğlu'nun evinin yakınındaki kuru otlardan birini tutuşturmasın mı?
Oturdukları konak yanmış, kül olmuş. Rüzgaroğlu eşi ve çocuklarıyla dışarıya zor atmış kendini. Daha sonra demiş ki bize buralarda yaşayacak bir hayat kalmadı. İyisi mi buralardan biz göç edip gidelim. Yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Karşılarına büyükçe bir nehir gelmiş. Bu nehiri geçebilmek için Rüzgaroğlu etraftaki ağaç parçaları, dallar ve sazlardan bir sal yapmış. Sal eski dilde kayık çocuklar. Daha sonra yaptığı sala çocukları olan Nur Yüz ve Gül Yüz'ü bindirmiş, birlikte yola koyulmuşlar. Tam nehrin en suyunun kaynadığı, yoğun olduğu yerde Nur Yüz ve Gül Yüz'ün bulunduğu sal suya kapılıp da gitmesin mi, kaybolmasın mı? Sürüklenmeye başlamış. Rüzgaroğlu ve karısı o kadar çok uğraşmışlar, akşama kadar uğraşmışlar, didinmişler fakat kaybolan salı bir türlü bulamamışlar. Sürüklenen salı o zaman da padişahın askerleri görmüşler ve Nur Yüz'le Gül Yüz'ü hemen alıp kurtarmışlar sudan. Saraya götürmüşler yetiştirmek için. Bizim Nur Yüz'le Gül Yüz çok dürüst, çok iyi karakterli, çok uslu, çok aklı başında kişiler oldukları için sarayda hemen sevilmişler. Ve onlar asker olarak yetiştirilmişler. Hele ki Gül Yüz padişahın en sevdiği, en çok saygı gösterdiği askerlerden biri oluvermiş. Dönelim bizim Rüzgaroğlu ve eşine. Rüzgaroğlu ve eşi her gittikleri köyde zengin bir ailenin yanına girerek karın tokluğunda yaşamışlar, çalışmışlar. Sürekli gezip durmuşlar. En son gittikleri köyden birinde demişler ki padişah yanına ev işlerinde başarılı olan yapabilecek hanımlar arıyor. Bizim Rüzgaroğlu karısına daha çok eziyet çektirmemek için onu da saraya koyuvermiş, yerleştirmiş ve kalmış mı yalnız başına? Tek başına dolanmış, durmuş, köy köy gezmiş ve yaşlanmış. Aradan yirmi beş yıl geçmiş. En son gittiği köylerden birinde bir parça ekmek alabilmek umuduyla saatlerce dolaşmış. Tesadüf bu ya, o gittiği köyünde, memleketinde padişahı ölmüş. Yeni bir padişahı da şu şekilde seçiyorlarmış. Bir tane talih kuşunu salıyorlarmış. Talih kuşu uçup da kimin başına konarsa o memleketin yeni padişahı o oluyormuş çocuklar. Halk meydana toplanmış ve talih kuşunu birdenbire salıp bırakmışlar. Talih kuşu uçmuş, uçmuş, uzaklara doğru gitmeye başlamış. Peşine bir tane atlı gözcü takmışlar, bakalım kuş nereye gidiyor ve kimin kafasına konuyor diye.
O sırada bizim Rüzgar'ın oğlu açlıktan ve halsizlikten baygın bir şekilde kenarda yatıyormuş. Bizim talih kuşu gide gide bizim Rüzgaroğlu'nun kafasına konmasın mı? Halk demiş ki biz bu adamı tanımıyoruz. Herhalde bir yanlışlık oldu. Talih kuşunu tekrardan uçuralım, bu sayılmaz demişler. Talih kuşunu tekrardan salıvermişler. Kuş dönmüş dönmüş gökyüzünde gidip tekrardan Rüzgaroğlu'nun kafasına konmuş. Bunu da saymamışlar. Olmaz demişler, bu işte bir yanlışlık var. Biz bu adamı tanımıyoruz bile. Velhasıl tekrardan kuşu uçurmuşlar. Kuş gide gide te-, son olarak yine Rüzgaroğlu'nun başına konmuş. O anda halk artık ikna olmuş. Demişler ki yeni padişahımız budur. Hemen onu alıp güzel padişah kıyafetleri giymiş, giydirmişler ve sarayda tahtına oturtmuşlar. Bu arada padişahın yardımcılarından en baştaki veziri demiş ki, efendim demiş, sizin en sadık askerleriniz var iki tane. Onları bana yardım etmeleri için bir müddetliğine ödünç alabilir miyim demiş. Padişah izin verdikten sonra bizim başvezir Nur Yüz ve Gül Yüz'ü almış. Onlara demiş ki size bir görev vereceğim. Şurada köşedeki sandık benim için çok kıymetlidir. Onun başında nöbet bekleyeceksiniz demiş. Daha sonra asker olan Nur Yüz ve Gül Yüz sandığın başında beklemeye başlamışlar. Bir müddet sonra sandığın içinden sesler işitilmiş. Nur Yüz ve Gül Yüz hemen sandığı bir açmışlar, bakmışlar ki bir kadın. İçindeki Nur Yüz ve Gül Yüz'ün annesi değil miymiş? Anneleri çocuklarını hemen tanımış. Sandıktan çıkarak onlara sarılmış, öpüşmüşler, koklaşmışlar. Masal bu ya, zamanında saraya alınan Nur Yüz ve Gül Yüz'ün annesi çocuklara bakıcılık edermiş. Çocuklarla saklambaç oynadığı bir sırada sandığın içine saklanmış ve orada kilitli kalmış. Kimse fark etmemiş. Daha sonra çocuklar anneleri Nur Yüz ve Gül Yüz'ü alarak padişahın huzuruna çıkmışlar. Anneleri ve çocukları padişahı tanımamışlar tabii. Ama bizim Rüzgaroğlu hemen karısını ve çocuklarını tanımış. Onlara gidip sarılmış ve tekrardan kavuşmuşlar. Masalımız da burada sona ermiş. Gökten üç tane elma düşmüş çocuklar. Biri anlatana, biri dinleyenlere, biri de sabredip muradına erenlere. Hoşça kalın.